Hata yapılırsa, bu arada botta hata yapıldı sanki he. Botta iki kişi var, geldik, stun attık, çok güzel be.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün karşınızda Julian kahramanıyla bir gameplay videosu çektim. Ee, Julian kahramanını çekmemin sebebi önceki videonun yeteri kadar iyi olduğunu düşünmememdi. Gerçekten böyle izledim bir, e, yani benim öyle bir videom ya olmamalı diye düşündüm. Sadece öğretici tarzında, hani böyle kötünün iyisi diyebilirim. Ben de gerçekten güzel ve e, killleri bolca aldığım bir e, maç olsun istedim. Bunun için de bu maçı çektim. Johnson ve Grock abi çok tiltti ya. İki sololar T R server'ın her zaman olsun. Her zaman kabusu olmuştur. Burada da göreceksiniz. Çok değil bakın. on saniye sonra göreceksiniz ne yaptığını. İzleyin. İzleyin. Buff'ın canı üç yüz. Eşek ya. Valla ne kadar tilt olmuştum burada var ya. Buff'ı çalıyor. Özür falan da dilemiyor. Baksanıza. Burada kötü bir smite da atmışız. Ormancı rününe alıştığım için ormancı rünüyle ilgili bir smite atmışım. Fakat yani ormancı rünü girmiş gibi bir smite atmışım. O yüzden de smite'ı kaçırmışım. Kötü bir başlangıç yaptık. İki olamadık Blue'yu almamıza rağmen. Yani mana tüketen de bir şampiyon. Ya bakalım, bekleme süresi de ihtiyacı var. Bakalım nasıl olacak. Burada ultiyi açmışız. Skill'leri açma hızım e, bence e, ulti bir başta açılabilir. Red alırken Q başlanabilir ulti yerine. Yani hero bence çok güzel, dediğim gibi oynanabilir. Ben bu arada bunu kasacağım böyle. Türkiye sıralamasına falan da sokarım bu hero'yu. Eğer her, her el banlanmazsa. üç skill açıldıktan sonra bildiğiniz gibi çok güçlü oluyor zaten. üçüncü skillimiz de açılmış. Burada W'nun büyüğüyle ikili yeşil almışız. Burada Kerry ile Moskova'da yazışıyor. Botta eğer bir hata yapılırsa, bu arada botta hata yapıldı sanki he. Botta iki kişi var, geldik, stun attık, çok güzel be. Mükemmel abi, mükemmel. Hasarı görüyor musunuz? Tanka vurduğu, Kerry'e vurduğu hasar. Ultisinin kapanı var. Ben nasıl yapıyorum? Ee, W mesafeyi kapatmak için, ultiyi kapanı kullanmak için, Q'yu da direkt hasar vermek için kullanıyorum. Gerçekten güzel oluyor diyebilirim. Bu arada karşı çalıda Ghost'um var. Evet, çıktı. Ghost'una bir kapan. <laughs> Ghost'un da öldü. Gö- gördünüz mü? Kapanı ne kadar güzel kullandım. Kapan gerçekten önemli.
Orman alırken falan da işinize yarıyordu ha. İşinize yarıyor. Gerçekten çok güzel bir hero olmuş. Hani her açıdan güzel olmuş hero. Bakalım şurada. Abi hasara bak. Johnson'a vurdum hasara. Bu arada Selena öldü. Johnson da öldü. Johnson Lunox kesti ama onu da dört kill'le başladık oyunu. Mükemmel mükemmel. <laughs> Lunox da küfür ediyor. Tilt olmuş. Bekliyorum şu an çaldı. Ya pusma çarı ya olmuş. Aynen pusma çarı olmuş. Hasara bak. Tanka vurduğumuz hasara bak. Şaka gibi. Ciddi misin sen? Ama abi yakalanmasaydık keşke be. Öldük mü? Ghost'un gelmiş ama bu can çalma ne? Abi can çalması da çok yüksek Hero'nun. Selena da öldü. Akai de öldü. Akai de biz kestik. Aa, Ghost'un bizim üstümüze oynadı ama ya burası e, bence O P. üç kişiyi kesiyoruz. Burada Gusto ölecek. Boşuna atmış Flash Grok. Burada Gusto ölecek. üç kişiyi kesmişiz. Ben ölmüşüm karşılığında. Bence O P. Bence, bence takaslanabilecek bir değer. Bu arada ilk item aynı Ghost'undaki gibi akıllı asa almanızı öneriyorum. Çünkü hasarı gerçekten güzel yapıyor. Hem orman hasarı hem de rakip hasarını. Bakalım güzel ya. Gold Leaf falan da atmışız. <laughs> Hero gerçekten mükemmel abi. Hero'yu övmeden duramayacağım. Arkadan geldik oraya sanki. Dolaştım geldim arkadan. Çok güzel. Guş, Ghost'unu yakaladım. Çok güzel Akai'yi kestik. Gush'una bir çarp. Çok güzel. Gush'un da öldü. Bu da ölür. Tankı zaten tankları yok ediyor abi. Baksana hasara. Bu arada yeni bir şey fark ettim. Düz vuruşları da hani adamı kendine doğru çekiyor mu? Ne öyle bir şey oluyor. Vallahi hoşuma o kadar gitti ki. Bir Valentina çıktığında böyle demiştim. Bu kadar Valentina'yı sevmiştim. Bir de bu hero geldiğinde. Çok güzel bu arada Selena da tek yedi. Abi baksana hero'ya ne kadar güzel. Direkt tek atıyor. Fakat Turtle alma ve e, Lord alma potansiyeli çok yok. Oradan bir puan kırdım. Ama yani bu kadar güçlü bir şampiyonun da Turtle ve Lord alma potansiyeli çok yüksek olsaydı zaten metanın içinden geçer, metadan düşmezdi yani. Bence bu kadar yeterli olmuş. Tam böyle kıvamında yapmışlar. Banlanabilecek bir hero. Yani gerçekten oynayanın elinde harikalar yaratabilecek bir hero. Oynayamayanın elinde de fitlersin abi. W tutup W'nun şeyini kullanırsan <laughs> önceki videomdaki gibi, öğreticinde de videomdaki gibi hadi be biraz range'i küçük olmuş gördüğünüz gibi fakat iyi ya. Bakın kendine doğru çekiyor hafif e, şeyi Johnson'ın. Bu arada bu da öldü. Çok güzel. sekiz kill'imiz var. Bir ölümümüz var. altı tane de asistimiz var. <laughs> Mükemmel abi. beş dakika altı dakikada yapıla-, yapılabilecek en iyi skor diyebilirim.
Bota doğru bir gank geliyorum. Bota doğru oynayabiliriz. Bakalım. Tüh ya. Ulti kısa kaldı da. Tekrar girebilirim üç saniye sonra. Bakalım. Çok güzel hasar be. Çok güzel bir dive. Bu arada en sevdiğim yanlarından bir tanesi de e, bir komboyu kaçırdığınızda sürekli o kombonun olması. Bu arada Akai. Canı az Akai'nin. Beni kule altına atmış. Akai'yi kesmek gibi bir planım yoktu ya zaten. Oradaki amacım fly'dı. Neyse amacıma ulaştım. Geri çıkıyorum şimdi. Bu arada kombosu bahsedeyim. E, kombosunun üç dört saniyede bir olması çok hoşuma gitti. Hani bir tanesini kaçırdığınızda fight'ı bekliyorsunuz. üç saniye kenara çekiliyorsunuz. üç saniye sonra tekrar giriyorsunuz. Aynı tek atma potansiyeli, aynı bekleme süresi, aynı hasarlarla tekrar devam ediyorsunuz. Gerçekten çok hoşuma giden yanlar, yanlardan bir tanesi bu kahramandaki. Blue'yu alırken W'yu atabilirsiniz. W'nun geliştirilmişini atabilirsiniz. Gerçekten o da güzel olmuş. O tam böyle Blue'yu almak için olmuş gibi W'nun geliştirilmesi. Bir de minyonları böyle iterken kolayca tek atabiliyorsunuz minyonlara. Arkadan geldim oraya. Sanki oynayabilir miyiz? Gördün mü? Kafesin biraz daha olsaydı o uzaklık o kadar iyi olurdu ki yani mükemmel derecede iyi olurdu. Ama bu sefer de dediğim gibi aşırı meta olurdu. Stun'ı yemişiz. Bu arada canı falan da yüksek ha. Hani az canı da yok. Gerçekten yeteri kadar bir canı var kahramanın. Güzel Moskov kesti onu. Bir kapan Ghost'una çok güzel. Kapanın yardımıyla da Moskov'u kesmesini engellemişiz. Düz vuruşları e, şey attıktan sonra <laughs> ohohoho, güzel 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 takım oyunu çok güzel. Düz vuruşları da ondan da bahsedeyim. üç skill attıktan sonra düz vuruşları artıyor ve can çalma etkini falan sağlıyor. O da çok güzel olmuş. Gerçekten Hero kendi direkt o kadar güzel ki. Akai'ye de direkt tek attım. Mükemmel abi, mükemmel. Kutsal kristalimiz de bitmiş. Direkt şu an tek atma potansiyelimiz var. Selena Malgus ne yapacağım ki? iki saniyem var, buradan geri çıkacağım. Çok güzel abi, hatta hasar da vermişim. Şaka mı? Çok güzel olmuş. Kestirmişim bir de. <laughs> Şaka mı abi? Yani Hero'nun gücünü daha ne kadar gösterebilirim? Hani bu beşinci maçım oluyor şu an. beşinci maçımda hani Hero'ya ısındım ben tam olarak. İlk maçımı atmıştım öğreticideki. Bir önceki videodaki. Şu an bir kutsal kristal alacağım. Hem ölmek de istemediğim için. otuz üç kile yedi kill. Johnson ve Grow'a rağmen. <laughs> Johnson ve Grow'a bak. Etrafta dolanıyorlar.
It is black, you see.
Bu arada arkadan kuş sesi falan geliyorsa, yani rahatsız olduysanız, e, yani yapabileceğim, ona yapabileceğim gerçekten bir şey yok. Maalesef elimde olan bir şey değil. Sabahları böyle video çekerken kuşlarla selamlaşıyoruz.
Memory.
Balkonda, terasta. Çok güzel. Buraya girmişiz aslında. Güzel toplanmışlar. Lunox çok güzel girdi. Mükemmelsin Lunox. Ghost'unu da kestik. Çok güzel. Devam edin abi oraya. Çok güzel. İşte bu takım oyundur. İşte bu takım oyundur. İki eşek girdi. iki tank eşek girdi. Onlar öldü. Biz arkadan toparladık. Bu arada midde farm var. Hiçbir şey yapamayacağız. beş tane adamı kestik. Yapabileceğimiz tek şey sadece top kulesini açmak mı olacak?
Addictive.
<laughs> Kötü olmuş bu. Bari topu açalım. Ben Moskova bak, Moskova.
No world here.
Kayıt ne anlasın kuleden. Açtım mı orayı kayıt? Açtı ya galiba, çok güzel. O Hasara bak. Akai'ye tek attık direkt. Akai'nin ultisini aldık. Çok iyi. Güzel. Bizimkiler Johnson'ı kesmiş. Ben de geldim oraya. Akai atladı da ama ultin yok kankam senin. S- şeyi verdim. Aa, Lunox sarı atamadı. Devam eder miyiz? Ah. Oradaki ultinin böyle range'i hafif az olsa o kadar iyi olurmuş ki.
Run.
O kadar iyi olurmuş ki. Ama bu arada karşımızda olduğunda da yani içimizden geçermiş diyebilirim. Aa, Ghost'un çok güzel yakalamış. Burada Zhonya'mızı attık fakat ölürüz büyük ihtimalle. Güzel hasar. Hasara bak. Araba Johnson oldu. Johnson araba oldu. Ah be, Johnson bir can kaçıyor burada. Araba Johnson oldu ne ya? <laughs> Johnson araba oldu. Yanlış iş telaffuz ettim orada. dokuz K'yız. Bize en yakın isim altı K ile Ghost'unla Fly olması lazım. Ghost'una da bir üç K diff falan atmışız. Moskova güzel girdi oraya. Bakalım güzel. Bir can Selena. Çok güzel. Selena'yı kesti. Çok güzel. Moskova'yı da kesti. Ghost'unu da kesmiş. Oha. Oha. bir vs dört manyak. Helal lan, güzel oynamış. Gerçekten güzel oynamış orada Moskova. Lord'u alalım hafiften. O güzel. Johnson da kesti zaten. Çakma bir penta atmış orada. Lord'u almadan biter mi diye düşünüyorum da yani zor be. Hani direkt Lord alsak mı? Moskova Lord alıyor. Çok güzel. kırk beş kill var tam tamına kaç?
On alert.
elli, elli dokuz kill, elli dört kill pardon. elli dört kill çıkmış. Ölmeyeyim be. Ölmeyeyim, ölmeyeyim lütfen. Heh, güzel. Minyon varmış, ölmedim. Arkada bu arada Fly'ı kesmişler. Bu benimle uğraşıyor hala. Eşek ya. Bu arada kesiyor ha. Kesiyormuş.
Maç biter mi buradan? Büyük ihtimal biter. Akai de öldü. Çok güzel. beş kişinin de öldü. Buradan da maçın bittiğini görürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda karşınıza gelmeye devam edeceğim. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Victory!